Valorant yeni ajan sızıntısı. Valorant'ın yeni ajanı Mage ile ilgili bugün yeteneklerinin içerisinde bulunduğu bir görsel sızdırıldı. Ajanımızın kod adı Mage ama gerçek adının ne olacağı henüz belirsiz. Son çıkan ajanın kadın karakter olarak çıkmış olması bize şimdi bir erkek ajan mı gelecek sorusunu düşündürmüyor değil. Valorant şimdiye kadar arka arkaya 3 tane aynı cinsiyet ajan çıkarmadı. Yani gelecek karakterin aslında erkek olması bekleniyor. Yine de kafamızı karıştıran bir detay var ki büyücü dediğimizde aklımıza ilk gelen şey kadın karakter olması. Şimdi biraz da sızdırılan görsel hakkında konuşalım. Mage'in C yeteneği Vision Taker. C skill'i bir ayrım çizgisi oluşturuyor. Tıpkı Viper duvarı gibi. Fakat Viper duvarı kadar büyük olmayabilir. İçinden geçen rakip düşmanlar kör olarak çıkıyor. Yani Viper duvarının kör eden versiyonu diyebiliriz. Tabii ki de güçlü bir skill. Viper duvarı gibi açıp kapama özelliği olmayacaktır. Q yeteneği Tartarus Pit. Bir cihaz yerleştiriyor. Bu cihaz Chamber'ın C skill'i kartvizit gibi olabilir. Çünkü yavaşlatma özelliği var. Ve aynı zamanda hasar da bırakıyor. Yanıcı bir hasar. Killjoy'un nano sürüsünün bıraktığı hasarlar gibi diyebiliriz. Veya Viper'ın asiti gibi. E yeteneği Bubble. Bir smoke ortaya çıkartıyor ve inanamayacaksınız, bu smoke kurşun geçirmez. Bunu Astra'nın ultisinin minimalize hali gibi düşünebilirsiniz. X. Ulti yeteneği Golem. Ultisi bir golem bebek çıkartıyor. Yarıçap içindeki tüm takım arkadaşlarına can yenileme imkanı sağlıyor. Rakip takım ise çürüme etkisi bırakıyor. Killjoy'un ultisinin Viper'ınındaki hali gibi düşünebilirsiniz. Bu ajanın görünüşünü ve skill'lerini cidden merak ediyorum. Çıkması için sabırsızlanıyorum. Siz de en sevdiğiniz Valorant karakterini yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için bana abone olarak destek olabilirsiniz. Ha bu arada çekilişimiz devam ediyor. Detaylar kanalda. Bol winli oyunlar.